Herkese merhaba, ben Buse Elgün, Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere BARCELONA şehrinden bahsedeceğim. İlk olarak La Rambla Caddesi'nden başlayalım. 14. yüzyılda şehir surlarının dışında dere yatağı olarak kullanılan La Rambla, 18. yüzyılda bulvara dönüştürülmüştür. Bugün ise sokak sanatçıları, küçük dükkanlar ve kafeleriyle turistlerin ilgi odağı haline gelmiştir. Diğer bir önemli yapıt ise Sagrada Familia. Antoni Gaudi'nin başyapıtı Sagrada Familia şehrin en çok dikkat çeken yapıtlarından bir tanesidir. İnşası 1882 yılında başlamış ve halen tamamlanamamıştır. Yapının mimarisi Hristiyan inancının sembollerini yansıtır. Doğu cephesi İsa'nın doğumu, Tutku cephesi çarmıha gerilişini ve Zafer cephesi yeniden dirilişi anlatır. Sagrada Familia UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Diğer bir önemli yapıt ve Gaudi harikası Park Güell. 1900 ve 1914 yılları arasında zengin iş adamı Güell için konut kompleksi olarak tasarlanmış. Fakat proje bitmeyince park halka açık alan olarak kullanılmaya başlanmıştır. Parkın girişindeki kertenkele figürü Barcelona'nın en tanınmış simgelerinden biridir. Diğer bir önemli durağımız ise Gotik Mahalle. Tarihi dokuyu hissetmek isteyenler için eşsiz bir durak haline gelmiştir. Orta Çağ'dan kalma yapılar, gotik mimariyle süslenmiş kiliseler ve meydanlar sizi zamanda yolculuğa çıkarır. Gotik Mahalle Barcelona'nın en eski yerleşim yerlerinden sadece bir tanesidir. Diğer bir önemli durağımız ise Barceloneta Plajı. Barcelona'nın liman işçileri için kullanılan Barceloneta Plajı şehrin denizle en güçlü bağlarından biridir. Akdeniz'in sıcak havasının tadını çıkarabileceğiniz modern sahil bölgesidir. Son olarak Camp Nou 1957 yılında inşa edilmiş ve o tarihten itibaren FC Barcelona'nın evi olmuştur. 99 bin kişi kapasiteli stadyum Avrupa'nın en büyük futbol stadyumudur. Eğer ki yolunuz Barcelona'ya düşerse mutlaka bu önemli noktaları ziyaret etmeden gitmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.